Merhaba arkadaşlar. Bugün size boks ve kickboksla ne tür şınavlar çekiyoruz? Kademe kademe hepsini size göstereceğiz. Güçlü kollar için 6. kademeyle devam ediyoruz. Bu şınavımızda iki elimizin altında basket topu olacak. Basket toplarının olmasının nedeni ellerin sallanmasıdır. Göğüs aşağı kadar indiği zaman çok zorlayacaktır kasları. Gayet güzel. Bir de bunu yandan görelim. Kesinlikle göründüğü gibi değil. Çok çekmesi zor olan bir şınavdır. Kuvvetli karın, omuz ve göğüs kası gerektiren, güç isteyen bir şınav. Evet, bu şınavımızda kollarımızı periyodik olarak oynatarak göğüs ve kanat kaslarını, omuzları çalıştıracağız. Bu mesafede yaptığımız gibi biraz daha açıkla yapacağız. Evet arkadaşlar, bu açıda da yapmamız gerekiyor. Bunda da kanat kasları çok fazla direnç sağlar. Evet arkadaşlar, başka videolarda yine burada buluşmak üzere. Hepiniz şimdiden hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.